Beğen ve abone ol. Like at. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Rainbow yani gökkuşağı arkadaşlar oynuyoruz. Şimdi bu chapter bir yok.
Ay.
Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Oyunumuza başlayalım. on iki.
A.
Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Chapter iki mi? Bunun chapter birisi mi varmış? Ben bunu bilmiyordum.
O.
Evet. Başlıyoruz oyunumuza.
Ha. Anne.
Nobini planini.
Ay. Yedi.
Mesoin and play. İngilizce anlamıyor. Start başlıyoruz demek.
O. Acı şakı.
Spin.
Sırada hava.
Hoppa. Bunlar birileri <laughs> yürüyor.
Au.
Tamam.
Abi.
Tamam. Arkadaşlar ben de oyun ba bazen kutuyu gözüktürmüyor.
Baba.
O yüzden bir kontrol edeyim dedim. Şimdi oyunumuza başladık. Şimdi bu ne? <laughs> Bu ne? Ne oluyor arkadaşlar? Hiçbir şey göremiyorum. Ha, biliyor orada. Oyun çok kötü. İşte arkadaşlar bahsettiğim şey buydu. Hiçbir şey gözükmüyor şu an. Nereye gidiyorum ben? Ya tamam burayı biliyorum. Araba çıktığı yer herhalde. O arabalar nerede? Arabalar da yok. Aa. Ana. <laughs> Arkadaşlar. Oyun bak yani bak değil de işte. Bundan hep bundan bahsediyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, umarım düzelir. Umarım düzelmiştir. Kontrol etmedim. Selamun aleyküm. Oyunumuz açıyor. Çitleri üzerinden tırman.
Araba.
Arkadaşlar
Araba.
nasılsınız, iyi misiniz?
Okey, şapışın, şapışın.
Arkadaşlar bu tarz videoları çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Şapışın.
Eğer abone olursak Poppy Playtime oynarız. on dört kişiyiz.
Biliyorcu, biliyorcu. Ey. Thomas.
Evet, düzelmiş gibi. Düzelmemiş. Adam bile gözükmüyor.
Ramazan. Baban para mandalin.
O tamam, başka gün. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Hı?
Hadi bakalım. Düzelmiştir inşallah. Yani şu kırmızı mı rengi yok. Bunun rengi yok değil mi? Aa tamam, bunlar varmış. Aynen. Oyun inşallah oyun oyun kendine gelmiştir. Tamam, baş kutumuz gözüküyor. Tamam. Ben dışarı bakmak istemiyorum. Ama tamam. İyi.
İkindini niye, ezanı niye duymuyor?
Evet arkadaşlar, biraz bekleyin. Arkadaşlar şimdi
Üç buçuk olmuş.
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar bunu seviyorsunuz, seversiniz tabii. Arkadaşlar tam yukarı çıktı mı basa şu düğmeye basacağım hadi. Bir. Siz orada ölün, ben burada eğleneyim. Hoppa. Aa, aynen. Hı, tamam. İşe yaramadan boşver. Arkadaşlar çok iyi. Nerede? Allah, orada. Yeşil de burada. Kör değil mi lan bu? Evet. <laughs> Buraya ne oluyor lan? Buraya ne oluyor? Blue çıldırdı. Bismillah. Oğlum üzerimden o bir anda üzerime koştu. Gelmedi. <laughs> Bu şakayı çok seviyorum ben ya. Lan bir dakika. Ama ya. Tamam şuradan gidelim. Lan. Selamünaleyküm diyor. Basma üzerime. Bana. Yaz. Oyunda kaç kişiyiz lan? İyi tamam. Kaç kişi var? Tamam bari bu burada değilken şöyle gidelim. O ayak sesini duydum mu buraya geliyor tabii. Kendi kalesinden de oluyor. Hoppa. Size taktik göstereyim arkadaşlar. Kapıya doğru gittiğinizde kutuyu açacaksınız. Güvenli olursunuz. Biz... Oo, kutuyu açmışsın. En iyi. Adamlar noob mu bu arada? Oğlum sen benim arkamda mıydın? Yok değil mi? O yeşil geliyor. Selam yeşil derdim ama yiyemem. Hop oğlum o şu kutuya saklanıyor ben. Hiçbir şey yok. Dur bari şurada tuvalete gireyim biraz. İyi bari. Çıkamıyorum. Ne çıktım. Kullanayım. Blue yoktur inşallah. Bir yerden sesleri geliyor. Bir bakacağım şöyle. Birinci bölüm daha tamamlayamadık. Tamamladık. Orada orada kutu açtılarsa oradadır. Hayır. Yo. Şunu koyarım. Para. Yeni kutumda nasıl? Optimus Prime. Hop. Sesim.
Aynen. Nereden geliyor? Oradan. Ben şuraya yetişemedim ben. İneceğim ama yeşil var ya. Aa. Cem yerden gitti ya, vay be. Oo. Geri döndü. Bas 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 bas. Bas bas bas. Bas bas. Oo. Allah. Geliyor. İki tane buldum. Yeşil burada mı? Blue yok. Aa. Geldi zaten. Blue yok dedim, geldi. Evet arkadaşlar. Oo. Koş koş bas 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 bas. Yat hızı. Dünyanın en hızlısı benim. Selamünaleyküm yeşil. Bakalım burada mı? Değil. Üç tane, iki tane kalmış geri kalıyor geriye. Aa evet, iki tane konmuş. İki tane kaldı. Oğlum herkes öldü. Oha! Beş kişi var tek. Artık birisi öldü, evet dört kişi olduk. Oğlum bunlar ne noob'muş be. Noob'lar. Noob çıktılar. Abi sen orada niye dikiniyorsun? Dur orada içeride. Kevin.
Aa, oldu.
Aa. Aa, üç kişi. Evet.
Diğerleri nerede la? Bu oyunu üç kişi bitireceğiz değil mi? Evet. Ya bak diğer kanalları da Kevin, ben bir de şu şu Noel Baba. Yeşil buraya gelme. Kevin gel. Hop şuraya giyeyim. Bir şey yok. Ama bırakırken elimden giderse çıldırırım. Bir tane kaldı. Aa getir. Simon. Simon yazıyordu. Evet bu kadar basit. Aa, bizim korkan geldi. Oğlum bu da kutuda mı? Bekle. Ne? Bekle. Aslında bir sos. Şimdi bu mu? Ha, o hayır. Buraya gelmek falan filan işte. Hadi. Şimdi tüp mü bulacağız? Be Aa! Ama ünlem işareti yoktu üstünde. Tamam bunu taktiğini biliyorum ben. Uçur abi. Uçursan bir uçur. Hop. Hop. İşte böyle. Taban boş çıkar artık. Abi. Ünlem işareti çıkmadı. Oyun hileli. Lan. Ana. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ki. Oğlum tüpler gözükmüyor.
Bir tane toplamışsın. Kimse görmeden. Ya. On. Çek ben o yok. Hiçbir şey gözükmüyor şu an. Tüpler bile koyduğunu gözükmüyor. Allah. Bas bas bas. Görmedi. Allah. Ta oradan oraya nasıl görürsün be? Gittim. Ben burada duracağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Devamını getirmeyeceğim. Chapter birden başlayacağım artık. Çünkü oyun gözükmüyor. Çok üzgünüm. Bay bay.